Bir daha maça bakamadan bitti ya.
Yaptırdım.
Aha.
Ha, başlıyor.
Hadi abi.
3 artı 2 Rapid.
Tahta çevirir misin bu sefer?
Tahtı nereden?
Ben çevireyim.
Söylesem bence
Bilmiyorum ki nasıl olmuştu. Tamam boş ver. C6, DC6.
Berlin oynuyorlar değil mi? Yine Berlin oynanıyor. Bu sefer Caruana basmak istiyor tabii ki.
Aha hatırladım. Abi şöyle bir şey vardı galiba. Şuraya gelip şöyle ha.
Ha, tamam.
Hafızam yok kadın da şimdi geldi yerim. 62 file 6.
Ne yaptı bu? D3'lü varyantı oynadı değil mi?
Hı hı. Delo şimdi.
Ve D4 geldi.
Oo.
Ben çok bir bilgim yok açıkçası.
Bir şeyler hazırlanmış belli. Ver diyor 5'i şimdi.
Alırsa E5 çatal var değil mi?
Evet.
Güzel. H6 mı oynamak zorunda? Ben başka hamle görmüyorum.
Valla düşünürse çok iyi. Fil H4, fil G4.
Ha, burada bir orada ne?
Yok yanlış bir şey girdi bu. Hikaru yapıyor bu her zaman böyle şeyleri. Biliyormuş gibi bilmiyor aslında.
Öyle mi?
Evet seviyor kolpalamayı. Şeyde öyle oldu. Fil G5'lerde de öyle oldu. Şey maçının. Trompowsky'de. Anton Rüyer'e karşı.
Şimdi bu ne? Nasıl cezalandıracağız?
H3.
File F3'e neyle vurur?
At F3.
G5 G3 AT4.
Trikler iyi bence. D5. Ne D5. Bence trikler iyi ya orası biraz.
H3 6 aldım.
Yok at.
Ne rok iyi.
Hala iyi pozisyon ya. Hiçbir sorun yok. Sadece çok düşünmemesi lazım Caruana'nın. İyi oldu, iyi oldu.
Yarım dakikayı yaktı bile.
10 dakikalık geçmesi iyi oldu bence ya bu şey için. Ne siyah taşlarla ne bilmiyorum. Bence beyaz olması iyi oldu.
Abi G5'e ne olacak Deniz? Ben başka hamle görmüyorum abi. Çok rahatsız ediyor beni bu açmaz.
Abi ben G5'ten hiç korkmuyorum nedense ya.
Hayır korkma değil de yani bunu oynayıp doğru E5 istiyorsun. Burada Nakamura ne oynayacak gerçekten? Nakamura açılıştan çıkamıyor.
Ama yani normal bence 3 artı.
Böyle de olmalıydı yani.
Evet abi o beraber yaparsan beyazlı hızlı.
Yalnız öyle değil tabii ki. Ya bir şeyleri ya güncel değil ya kandırdı bir şekilde Caruana. Yani böyle olmaz. Berlin asla böyle olmuyor.
Yine yeni varyant mı? Bizim için.
Bilmiyorum. Ben beyazı da oynamıyorum.
G5.
Siyahlı oynuyorum. Gerçekten. <laughs> Fil G3.
G3. Neyi düşünüyor abi burada? Bari bunu düşünmesin.
Fil G3. At D7.
At D7.
Ha. E, At C4.
Şimdi H3 bence çok iyi. H3 gelsin.
At C4 H3. H3 fil H5.
Şimdi atıyor.
Olur.
Onu kovayım mı orada? H5 ben yerim kafanı şimdi ben.
G4 yemeyiz. Onu yemeyiz.
Ondan hiç korkmuyorum. Ama
At C4 veya H3 at C4 arasında kaldık.
Haş'a mı hızlanmanız lazım abi.
İkisinden birisini bekliyoruz. Aslında Vezir E1 gibi bir şey de olabilir ha.
Olabilir. Olabilir.
Nasıl zaman lazım diyorsun. Burayı bitirirse tıkır tıkır oynar ya. Adam onu arıyor.
Mantıklı yapıyor o zaman. Ben bayağı yanlış düşünüyorum.
Bence bir tane Vezir E1 gibi bir şey yapsa ilk H3 veya Vezir E1 ya da direkt
H3 H4 ya. Görürsün abi. Ben güvendim.
H3 C4'de Vezir E7 var. Ben beğenmedim onu.
D.
At E5.
Ha, AT5 AT. Oo çok kötü bence. Bunun iyi olma ihtimali yok ya. Hani yapı olarak. Çok kötü yani.
Hatta Vezir F3 E5 yapsam.
Vezir ne olacak? Vezir F3, Vezir E7 oynayacağım. Vezir E7 oynayıp uzun ok atacak. Bu benim hoşuma gitmedi. Nakamura yine şey yani böyle tökezleye tökezleye de olsa çıkıyor açılıştan. At C4 gitsem alamıyorsun. E5 var değil mi? Ya da alabilirsin.
Hı hı. Ya alsa bence en kötü Mustafa bir şey yok mu? Kalede bir falan gelsen mesela.
C1.
Şimdi ne? Ben de Hikaru'yu kandırayım ben. Ben.
Burada at A5'li bir şeyler mi var acaba? E5, fil C5, at A5 mi var acaba?
E4'ten sonra bakalım ne gelecek.
E5 E6 yok muydu? Of. E5 E6 istiyordum bunu önce. Fil C7 falan.
Çıktı öne açılıştan.
Yalnız kale D1 geleceğim şu an. C5'e C3 var. Evet. Pozisyon olarak avantajlı. Vezir F.
Vezir F5 bence.
Beyazlar avantajlı. Vezir B3 yok.
Bunu kaybetmez ya.
Vezir B3 yok. Kaybetme değil bu. Kazanması lazım. Vezir E6 değil mi?
Oo, çok çok abarttı bence Hikaru.
C3 yalnız tak diye oynadı. Kale D6 var galiba. Oo, kale D6.
Ya biter. Kalede at terk.
Kale D6.
Vur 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 vur.
Vur.
Bitir işini. Bitir işini. Bitir işini. Bitir işini.
Yapıştır kale D6'yı.
Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum kalede altı bitir işini. Yapıştır bitir işini.
Haydi Caruana. Neyi bekliyorsun?
Oh be aslanım benim haydi. Aldı pozisyonu aldı aldı aldı. Aldı aldı.
At C4'e ne olacak peki?
Kalede 5.
Kale D5 burayı filan.
Ona da kale C5 geliyor canım.
Haydi burada hemen bitiyor olması lazım partinin. Vezir C5 falan. Vezir C5 de iyi ya. Vezir C5.
Altı ya. Oy!
Oy! Yapıştırdı.
Havada kaldım.
Şey mi?
<laughs> Kendi kafama vurdum.
Görmüyorum ben. <laughs> Şimdi vurunca vuruyorum.
Sorun yok senin.
Vezir D7, Vezir E5 bu boşta.
Vezir E6'ya.
Vezir E6 önce Vezir B5 buraya kale D1 var. Öbür tarafa zaten yine aynı şeyler var. Kale C8 de gelebilir. Of.
Of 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 çok iyi başladı maç.
Ya. Bir saniye, bunun başka maçı var mı?
Yok yenerse bitiyor.
Bitiyor.
Yenerse bitiyor.
Bitiyor değil mi?
At D6, fil D6 vur abi.
Maç.
Vezir E6.
Vezir B5.
Vezir B5, şah D8, kale D1 demiştin değil mi?
Kale D1 C2 vardı aslında. Onu hani onun detayına girmek istemedim ama C2 var aslında.
O zaman bir tane B köşesi şimdi. F6 var onda ya. Burada hadi bitmedi bir daha maç.
Şöyle bir şey. Vezir B5 file E5 olabilir belki.
Evet çok doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Kale D1 ve ver bunu diyorum.
Ama biraz hızlanması lazım bak. Bu olmaz.
Tamam bulmaya, bitirmeye çalışıyor.
Bravo.
Bitirecek işte.
File 5 gel şimdi.
Kale öne geçecek. 3 artı 2 ya. 2 saniye ekleniyor. Problem yok. File 5. Kale nereye gidecek? Kale D1 vezir B7'yi durduramıyoruz. Durdurabiliyor muyum?
Bravo be adam ne güzel oynuyor ya. Yapıyor bu sporu ya.
Kale D1, şah C8'e kale C1 gelip bunu alıyorum. Haydi bu bitik artık canım.
Direkt Vezir B7 istiyor şu an.
Vezir B7 de var değil mi?
Vezir E5, Vezir A8, Vezir A7. Hepsi aynı.
Vay be. Biraz Deniz'den, biraz benden. Caruana.
Direkt mat oldu ya. Kale D1 kesin.
Tabii kale D1 mat istiyorum.
Oo, süper.
Vezir C7'de mat istiyorum. Nakamura'nın yüzüne bakalım.
Bakamıyoruz abi.
Bakamıyorum.
Ya çok geriden geliyor.
Ne yapayım?
Abi maç çökmüş. Git.
Maç bitti Deniz. Evet, Caruana kazandı.
Ekran donar bir şey olur bana patlamıyor.
Caruana fena yaptı. Vezir C7 mat.
C2. Mat var yani. Gör onu. Gör, olma. Esene matı.
Yes! Bravo.
Neden taraf tutuyorsun Deniz?
Abi ben yok yani söylüyorum yani. Bravo. Günün şampiyonu.
<laughs>
Şampiyonu Caruana oluyor.